Herkese merhaba. Evet, bugün sizlerle beraber nişan olsun, çekim olsun, düğün olsun, herkesin tercih ettiği sade ve şık bir makyaj yapacağız. İlk başta saçlarımızı toplayacağız. Başlayalım. Evet, saçımı topladıktan sonra yüzümü temizliyorum. Ondan sonra nemlendiriyoruz. Evet, nemlendiricim güzelce vücuduma sindikten sonra baz, baza geçiş yapacağım. Ah, ya konuşmayı unutmuşum. Evet, fondötenimizi uyguladıktan sonra kontürlerde sıra. Şöyle bir şekilde bunu şöyle bir fırçayla dağıtım yapacağım. Fırçamın rengi boyadan dolayı değişti. Normalde burası beyazdı. İlk başta zaten beyaz kısımlarla başlayacağım. Gördüğünüz gibi kontürlerimi dağıttım. Artık kontürlerimi kuru kontürlerle sabitleyeceğim. Bir şeftali renginde far uyguladım gözlerime komple. Onun üzerine parlayan far yapacağım. Sıra geldi eyeliner'a. Bu sırada eyeliner'ı çekemiyorsanız ilk başta lütfen farlarla bir çizgi yapın. Ondan sonra e, eyeliner alarak üzerinden çizerseniz sizin için daha iyi olacak. Yani yaptığınız bütün emeğe boş olmaması için. Çünkü biliyorsunuz çok kadınların su göz kapakları düşüşü olduğu için yani şuradan direkt çıkartamıyoruz. Göz kenarından çıkartarak ondan sonra ona birleşim yapıyoruz. O yüzden eyeliner'ımı çektim. Kirpiklerimi yapıştırdım. Bakın. Çok e, makyaj yapan insanların e, ilk başta kaşla başlıyorlar ama ben farklı yapıyorum. Ben kaşlarımı gözlerimi bitirdikten sonra yapıyorum. Çünkü kaşlarımı ilk başta ters taradım. Ondan sonra yukarı doğru yönlendirerek taradım. Görüyorsunuz kaşlarım arasında bayağı bir boşluk var. O boşlukları ister kalemle doldurun, ister e, eyelinerle doldurun. Ama kaşlarımın boşluklarını doldurdum. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi herkesin evinde beyaz kalem vardır. Ve birçok kadınlar hep onu göz içerisinde sürer ve başka bir yerde kullanmaz, değil mi? Ama şimdi size püf e, noktalı bir şey vereceğim. Mesela bu beyaz kalemi şöyle eyelinerınızın altına, şöyle burnunuzun kemiğini ortaya çıkarmak için. Yoksa kaşınızı yaptıktan sonra şöyle kaşlarınızın altına geçiş yaparak tamamen yüz ifadeniz, kaşlarınız, gözleriniz, burnunuz her şey değişebilir. O yüzden sadece beyaz kalemi göz içerisi için kullanmayın da farklı bir yerde de kullanın. Evet, kirpiklerimin altını boyadım. Şuraya hafif pembe allık uyguladım. Şimdi sıra highlighter. Evet, iki kalemi mixledim. Şöyle kalemle dudak kenarından çok az hafif bir şekilde çıktı çıkış yaptım. Ama kalemi sadece çizgi olarak bırakmadım. Onu mutlaka bir dağıttım. Şöyle saçlar. Bunları da değiştiriyoruz ve sonucu bakın birazdan. Eğer bu video sizce faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın.